Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Hepinize öncelikli olarak hayırlı Ramazanlar diliyorum. Sevgiler, selamlar gönderiyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız, sizler de hoş geldiniz. İyi ki geldiniz diyorum. Bugün sizlere öyle bir gübre tarifi vereceğim ki bildiğiniz bütün gübreleri unutun. Bu gübreyi yaptığınız zaman farklı bir gübreye dahi ihtiyacınız olmayacak. Bütün gübreler çok faydalı ama ben bunun çok çok faydasını gördüm. Sizlere de bu gübreyi nasıl hazırlayacağım onu da göstereceğim. Evinizin bir köşesinde mutlaka hazırlayıp bulundurabileceğiniz bir gübre. Hiçbir şekilde bozulmayan, uzun sürede saklayabileceğiniz bir gübreden bahsedeceğim. Evet, bugünkü gübremiz nar kabuğundan. Nar kabuğundan gübre nasıl yapılır? Yapıldıktan sonra çiçeklerimize ne şekilde uygulayacağız? Bu konuda sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Bakın bu şekilde narlarımızın içerisini boşaltıyoruz. Tabii ki afiyetle de yiyoruz. Bu şekilde kabuklarını kurutuyoruz. Ben bunları böyle güneşe koydum. Havalar da ısınmaya başladı. Çabucak kurudu. Bakın bu şekilde iyice kurumasını bekleyeceğiz. İyice kuruduktan sonra bunu bir blenderdan geçmeyeceğiz. Bunu elimizle beraber küçük küçük parçalara ayıracağız. Bakın zaten kuruduğu için böyle çıtır çıtır kendisinden de kırılıyor. Nar kabuklarında potasyum, magnezyum, çinko, ne ararsanız azot hepsi var. Hem bedava bir gübre, çok büyük paralar vererek büyük fazla farklı gübreler almanıza gerek yok. Ben genelde size verdiğim gübre tarifleri evde hepinizin rahatlıkla bulabileceği, herkesin evinde olabilecek olan, çöpe atılabilecek olan, atılacak malzemelerden yaptığımız gübreler. Bakın nar kabuklarını biz hepimiz çöpe atıyoruz. Hiçbir şekilde çöpe atmayın. Bunun nar kabuğu çayını biz de içebilirsiniz. Yani insanlar için de çok çok faydalı. Nasıl hazırlanacağını şimdi sizlere göstereceğim. Bu şekilde küçük parçalara ayıracağız. Gübremizi hazırlayıp bir kenara koyacağız. Ve ayda bir kere farklı gübreleri uygularken arada bir de bunu uygulayacağız. Bu çiçeklerimiz için çiçeklerimizde çok fazla eğer uzun süre açmayan çiçekleriniz varsa, mesela bazı arkadaşlarımız benim antoryum çiçeğim hiç çiçek vermedi, hiç çiçek açmıyor, menekşelerim kesinlikle büyümedi, işte çiçek açmayan menekşeleri olan arkadaşlarımız var. Uzun süre açmayan farklı çiçekleri, yılbaşı çiçeği, yani bütün, bütün çiçeklerinizi açmayan, uzun süredir çiçek vermeyen çiçeklerinizde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Köklerinde çok büyük etkileşim yaratıyor. Köklerin daha güçlü olmasını, yaprakların daha yeşil, daha sağlıklı, daha parlak görünmesini sağlıyor arkadaşlar. Bakın arkamda gördüğünüz bütün çiçeklerimin yaprakları ne kadar yeşil, ne kadar sağlıklı. Bunlar hep doğru gübrelerle beraber yaptığımız çalışmalar arkadaşlar. Bakın bu şekilde Ben bunu yapıyorum. Devamlı yapıyorum. Bu şekilde kavanozun içerisine dolduracağım hepsini. Şöyle size göstermek için bir bölümünü hazırladım. Sonra bunu nasıl uyguluyoruz çiçeklerimize, onu da göstereceğim. Bu şekilde kavanozumuzun içerisine dolduruyoruz. Ve bunu yaz boyunca saklayın, kış boyunca saklayın. Tükenene kadar kavanozun içerisinde dursun. Hiçbir şekilde bozulma şansı yok. Buzdolabında da saklamanıza gerek yok. Dışarıda saklayacaksınız. Dışarıda serin bir yerde bulundurabilirsiniz. Bu şekilde bakın, harika bir gübre elde ettik. Benim daha önce yaptığım başka farklı gübrelerim de var arkadaşlar. Onları da şimdi sizlerle göstereyim. Bakın bunlar hep benim yaptığım gübreler. Devamlı kullandığım, bu muz kabuğundan yaptığım bir gübre. Bakın bu yumurta kabuğundan hazırladığım bir gübre. Bayağı tükendi. Bu patates kabuklarından, yani bir hayli gübre hazırlıyorum ve kesinlikle kendi hazırladığım gübrelerle beraber hiç para vermeden kendi gübrelerimle beraber çiçeklerimizi besliyoruz. Şimdi geçelim nasıl hazırlayacağız? Bu şekilde hazırladık. Şöyle evimizde bulunduracağız. Bakın ben hazırladım sizlere göstermek için. Böyle kaynar suyla beraber bu hazırladığımız nar kabuklarından kaynar suyun içerisine bir tutam atıyoruz. Bir avuç bir bardağın içerisinde veya herhangi bir kavanozun içerisinde. Bunu yarım saat kadar demlendiriyoruz. Böyle bunu suyun içi, kaynar suyun içerisine bırakın. Bir kenarda dursun. Orada dinlensin. Böyle rengini alana kadar bekleteceğiz. Bakın harika bir çay. Bunu isterseniz kendiniz de demleyip içebilirsiniz de. Süzdükten sonra içerisine bir çay kaşığı bal koyabilirsiniz. Veya bal sevmiyorsanız iki dilim limonla beraber müthiş bir çay oluyor. Sağlığımız için de çok çok faydalı. Bunu bu şekilde demlendirdikten sonra süzüyoruz arkadaşlar. Ve suyla seyrelteceğiz. Ben içerisine suyumu koyarak getirdim. Bakın bu şekilde süzelim. Ve bütün çiçeklerimizi, aklınıza gelebilecek olan bütün çiçeklerinize kullanabilirsiniz. Bu şekilde süzeceğim. Ve süzdükten sonra bu nar kabuklarını çöpe atmıyoruz yine. Bunu demledik. Çayımızı demledik. Bu şekilde muhteşem bir çay elde ettik çiçeklerimizi sulamak için. Ama kesinlikle şunları eğer bahçeniz varsa bahçe toprağına karıştırın. Bahçede sebze meyve yetiştirecekseniz onun içerisine karıştırın. Kesinlikle de çöpe atmayın. Onlar da toprağın içerisine karışsın. Harika bir gübre elde edebilirsiniz. Yaz geliyor, artık bahçemizdeki sebzelerimizi de ekeceğiz. Onlara da güzel güzel bakımlar yapacağız. Bakın bu şekilde ben hazırladım. Bakın müthiş bir çay. Bunu bütün çiçeklerimize rahatlıkla uygulayabiliriz.
Bütün çiçeklerimizi, burada gördüğünüz bütün çiçekleri, yavru menekşeler de dahil hepsini bu hazırladığımız nar çayıyla beraber, nar kabuğu çayıyla beraber güzelce sulayacağız arkadaşlar. Ve mutlaka ve mutlaka siz de uygulayın. Evinizin bir köşesinde bulunsun. Kendi gübrelerinizi kendiniz yapın.